Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz oğlaklarla ilgili olacak. Bizim oğlaklarımız doğmaya başladılar. Şu anda yarıya geldik. Toplam 16 tane geçimiz vardı arkadaşlar, anaç. Bunların 3 tanesi geçen senenin oğlağı Gezem. Onların daha vakti çok. 2 ay, belki 3 ay bile olabilir. <coughs> Geç de kesediler. Ama şu anda doğuracak olan 13 tane aneş geçimiz vardı. 7'si doğurdu. 5 tanesi de ikiz yaptı arkadaşlar. Diğer doğumlarda yaklaşık 2-3 hafta içinde tamamlanacak inşallah. Şu anki duruma göre oğlakların sağlığı çok güzel. Geçen seneye göre çok güzel. Bizim geçen seneki geçilerimiz hep yaşlıydı. Oğlaklarına bakamadı maalesef. Bazıları öldü ama bu sene öyle bir sorunumuz yok. Geçilerimizin hepsi genç. En yaşlı geçi 3 yaşında Maltız. Diğerleri hep gezemlikten çıkma 2 yaşında. 1 yaşında olan var, 2 yaşında olan var. Şu anki süt verimi güzel arkadaşlar. Bir hafta, yani bir hafta oldu doğuralı. İlk geçimiz bir hafta oldu. Maltız doğurdu. Bir haftalık sütte yaklaşık 1 kilo süt veriyor şu an. Oğlaklardan ayrı. Oğlaklar içiyor ikiz. Günlükte 1 kiloya yakın süt veriyor bize. Yani bu ne demek arkadaşlar? 2 ay sonra tam verimine geldiğinde, altından oğlağı aldığında 4 kiloya yakın, 4 kiloya yakın süt verecek demektir. Mesela çoban geçisi 6 gün önce doğurdu. Geçen sene de çok güzel süt veriyordu. 3 kilo gezemdi geçen sene bu sarı olan. Geçen sene 3 kilo süt veriyordu. Bu sene duruma bakılırsa 4 kiloyu geçirecek. Hem gezemlikten çıktı. Tam yaş olarak verimine geldi. Bir de 6 günlük doğum yapmasına rağmen ikiz oğlağı var. İkisi de dişi. İkiz oğlakları emdikten sonra bize kalan süt 1,5 kiloya yakın süt veriyor şu an. Şöyle de bir durum var. Bu geçi arkadaşlar bize süt vermiyor. Nasıl süt vermiyor? Diğer oğlaklar bu geçiyi emiyor. O yüzden bize pek süt düşmüyor. Yarım kiloya belki sabahları yarım kilo süt alabiliyorsak alıyoruz. Geri kalanını oğlaklar içiyor. Şöyle bu geçimiz orta yere geçiyor. Kim gelirse, hangi oğlak gelirse gelsin hiç ellemiyor, emiyor.
Süt koymuyor oğlaklar bize. Birazdan arkadaşlar eve geçeceğiz. Eve geçtiğimizde ben size oğlakları göstereceğim. Bu seneki oğlaklar maşallah kıpır kıpır, yerinde durmuyor. Habire koşturuyorlar, zıplıyorlar, oynuyorlar. Ben onlara bir de oyun alanı falan hazırladım. Ağaçlardan. Üstüne çıkıyor, oradan atlıyor. Şeylere falan çıkmaya başladılar. Ahırlara falan çıkmaya başladılar. Bunlar da koyunlarımız. Bunlarla ilgili çok güzel bir video hazırlayacağım arkadaşlar. Koyunlar şu anda bize zarar yazıyor. Bununla ilgili de en kısa zamanda video hazırlayacağım. Merak olan, koyuna merak olan arkadaşlarımız takipte olursa sevinirim. Şu anda koyun külliyen zararda. Bununla ilgili açıklama yapacağım. Çok güzel bir video hazırlamayı düşünüyorum. Şimdilik arkadaşlar biz dağa çıktık. Şu hayvanlarımızın karnını doyuram. Akşamüstü eve geçince oğlaklarla beraber hem emiş saati, emişleri nasıl yapıyorlar onları gösteririz. Hem de oğlakları görmüş olursunuz. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik. Hepsi dışarı çıkacak şimdi bak. Hepsi anasına koşuyor. Bak. <laughs> Anaları burada, kendileri orada. Lan! Şş. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz? Tamam, açıveriyorsun hadi. Bir de geri kaçıyor. Çünkü gerizekalı koyunlar eziyor. Herkes anasını arıyor. Aha. Gazlar da içerideymiş. <coughs> Lan içeri girdi anan, içeri.
Yanlış kişi. Yanlış kişi. Isırıyor lan. Lan sen niye ısırıyorsun? Buna da iki kişi girmiş. Bak sen çok şımarıksın sen. Şu da Maltız'ınkinden bunlar. Hı. Biri buldu Maltız'ınki. Öteki de buldu. Bunların anası nerede? Çoban keçisi. Kız ne yapıyorsun sen orada? Bak, hepsi koşturuyor ya. <coughs> Biri buldu, öteki de gidiyor bak. O da buldu. Üçünüz birden olmaz. Lan sen ne mikropsun sen? Ne mikropsun lan sen? Bu kimin anasıydı bu? Osi neredesin? Osi, Osi. Anan burada Osi. Dur. Aha anan. Aha. İki geri zekalı. Dışarıda, dışarıda. Aha. Bulacaklar şimdi, az kaldı. Evet. Çocuk. Bak. Ağzını yüzünü kırdırtacak bana. Geri zekalı ya. Ağzındaki süte bak. <laughs> Evet arkadaşlar, durum böyle. Oğlaklar analarını buluyor falan feşman. Şu iki salak. Bunlar ilk doğdu. Çok şımarık bunlar. Değil mi kız? Bu kız. Alaca. Gel buraya gel. Bak. Yan yan gidiyorlar. Bir de şu. Şu çok berbat. Hiç durmuyor o. Habire koşturuyor. <laughs> Onda süt olmaz. O da sen gibi bebe daha. <laughs> İşte bundan bahsediyordum arkadaşlar. Yerinde durmuyorlar. Şunlara bak. Habire zıplıyorlar. Evet arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz de abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.